Karşındaki kişinin kim olduğunu tanımak, anlamak, bilmek ister misin? Bir ilişkiye başlayacaksın veya o kişiyi hayatına alacaksın. Doğal olarak o kişinin kim olduğunu bilmek istersin. Ve bunu numerolojiyle çok kolay anında bulabileceğini biliyor musun? Her harfin bir rakam karşılığı vardır. A1, E5, I9, O ile Ö 6, U ile Ü 3. Kişinin adındaki ve soyadındaki sadece sesli harflerin rakam karşılıklarını alıyoruz. Adında ve soyadında ayrı ayrı yapıyoruz işlemleri. Sesli harflerin rakam karşılıklarını yazarak topluyoruz ve sadeleştiriyoruz. Sadeleştirme demek tek haneye dönüştürmek. Daha sonra çıkan bütün rakamları topluyoruz. En sonunda elde ettiğimiz sayıyı da sadeleştirdiğimizde karşımıza bir rakam çıkıyor. 11, 19 veya 22'ye ulaşıyorsak onlar öyle kalıyor. Bu işlemleri yaptığımızda sonuç 1 çıkıyorsa bu kişi kesinlikle lider bir insandır. Eğer sonuç 2 çıkıyorsa bu kişi empat bir insandır. 3 çıkıyorsa bu kişinin sahnede olması gerekir. 4 çıkıyorsa eğer bir şeyleri muhafaza etmeye çalışan bir insandır. 5 çıkıyorsa bu kişiyi bağlasanız durmaz. İlla gezecek, dolaşacak, yeni şeyleri keşfedecektir. 6 çıkıyorsa eğer aile diye ölür bu insanlar. 7 çıkıyorsa eğer içsel yolculuk, içe dönüş, inziva veya bir şeyleri araştırmaya çok meraklı bir insandır. 8'ler paracıdır, yöneticidir. 9'lar da bilgelik demektir, sanata yatkınlık vardır ve çocuksu saflık vardır. Tüm sayıları zaten aşağıya yazıyorum. Nasıl hesaplanacağını da tekrardan aşağıya yazacağım. Herkes ilk tanıştığı insanları nasıl olduklarını, kim olduklarını öğrenmek istiyorlarsa aşağıdaki hesaplama yönteminden bakabilirler.